Ya, aşırı el ve ayak terlemem var. Ve bu çocukluğumdan beri devam ediyor.
Evet. Evet.
Ee, özellikle sıcak havalarda daha çok zorluyor beni.
Tamam.
Kışın da oluyor.
Tamam.
Ee, uykuda olmuyor ama uyandığım gibi başlıyor.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, kamerayı biraz ilerletelim. Şurada terleme ile ilgili sinirimizi çok net bir şekilde görüyoruz. İkinci kaburgamız, şurası üçüncü kaburgamız. Sinirimiz de burası. Tamam. Bu şimdi buraya müdahale edeceğiz. Ve hastanın el ve koltuk altı artı ayak terlemesinde de azalacak şekilde kesilmesini bekliyoruz. Tamam, kapatabiliriz. Biraz geriden bizi de çekebilirsin. Şimdi arkadaşlar burada e, el terlememiz vardı hastada. Artı ayak terlemesi vardı. Beklentimiz bu ameliyat sonrasında el terlemesi tamamen kesecek. Evet, şurada klipslerimizi yerleştiriyoruz. Bu eğer yapılırsa bu damar yukarı doğru ve aşağıya doğru maalesef e, elektrik iletisinden dolayı çok daha fazla bir sinir kısmı yanmış oluyor. Gördüğümüz gibi sevgili arkadaşlar burada birkaç milimlik yer sadece klipsle bloke edildiğinden dolayı herhangi bir yakılma olmadığından sinirdeki tahribat çok sınırlı oluyor. Eğer hastada refleks terleme oluşursa bu klipsleri çekiyoruz. Bazen sekiz yıl sonra bile sekiz yıl sonra bile şikayetlerin hastanın refleks terleme gibi tamamen geçtiğini kesinlikle görebiliyoruz. Onun için klips kullanmak çok önemli. Şu anda güncel olan klipsin kullanılması.